Hayırlı sabahlar sevgili dostlar. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi, saat sıfır dokuz. Köydeyim. Bugün kısmet olursa birazdan e, köy mezarlığımıza gideceğim. Mezarlıkta biraz çekim yapacağım. Bizim köyümüz Teknecik Köyü, eski ismiyle Hanzar. bin beş yüz on altı yılında Osmanlı iradesine geçiyor, hakimiyetine. bin beş yüz on altı yılından beri köyde iskan var. Daha öncekinde, önceki zamanda da e, Safevilerin döneminde iskan var. bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'yla Yavuz Sultan Selim Doğu Anadolu bölgesini Safevilerden aldıktan sonra Osmanlı yerleşimine açılıyor bin beş yüz on altı tarihinde. Köye ilk yerleşenlerden bir tımar sahibi, bir imam, dört de nöker yerleşiyor. Nökerler biliyorsunuz padişah askeri. Tımar sahipleri bölgenin ekiminden, biçiminden, tarımından, ziraatından sorumlu. Bunun karşılığında devlete vergi ödüyor akçe cinsinden. Ayrıca nöker denilen Osmanlı as-, askerlerini, savaşçılarını bakıp besliyor. Bu nökerler padişahın sefer emri verildiği zaman tımar sahibiyle birlikte onun emir komutasında savaşa katılır. Barış zamanında ise araziyi ekip biçer. Bu tür işlemleri yerine getirir. Bizim köyümüzün o dönemdeki bunlar, e, da, değişik zamanlarda farklı farklı rakamlar da telaffuz ediliyor ama ilk yapılan, e, tahrirlerde tahmini gelirinin dokuz bin akçe, bazen altı bin akçe olduğu söyleniyor. Tımar sahipleri de zamanla değişiyor. Ama köyümüzün Osmanlı iradesinden çıkması bir daha söz konusu olmuyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Anadolu bölgesinin Ruslar tarafından işgal edilmesinden sonra coğrafyamızda da bizim köyümüzde de muhacirlik ya da seferberlik denilen süreç yaşanıyor. E, o dönemde biliyorsunuz eli tutan herkes savaşa gidiyor. Benim Arif dedem de aynı şekilde Rusya'da savaşta kalıyor Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Anadolu cephesinde. E, bu savaşın sonunda esaret süreci de var. Yaklaşık askerlikle beraber toplam sekiz yıl sürüyor. sekiz yıl sonra dedem memleketine geliyor. Dedem savaştan döndükten sonra, esaret hayatı bitip döndükten sonra köye geldiğinde ailesini bulamıyor. Savaşa giderken evli, üç çocuk, iki kız, bir erkek evladı olan bir kişiyken savaştan döndükten sonra maalesef ailesini bulamıyor. O dönemde iletişimde olmadığı için bizim Aileler, büyükler Amasya iline göç ediyorlar. Namus davasına, düşmanın eline geçmemek için. Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesinde bir müddet kalıyorlar. De- dedem savaştan dönüp geldikten sonra ailesini bulamıyor. Bir müddet bekliyor. Ama evlenmeye karar veriyor. Babaannemle evleniyor. Babaannem de eşini Birinci Dünya Savaşı'nda savaşta kaybetmiş. Henüz çocuğu olmamış ee, bir kadın, dul bir kadın. Dedemle nikahlanıyorlar, evleniyorlar. Ee, ondan, babaannemden beş çocuk oluyor. Bir müddet sonra, dedem evlendikten sonra bir müddet sonra eşi ve çocukları da dönüp geliyorlar. Dedem bunların geçimini de üstleniyor. Onlara da ayrı bir ev açıyor. O şekilde devam ediyor. Şimdi nasip olursa bin beş yüz on altı yılından beri ailemin ikamet ettiği ve öldüğü zaman da defnedildiği köy mezarlığına doğru gideceğim. Videoyu burada kesiyorum. Sonra görüşürüz. Evet, mezarlığa geldik. Bizim köyün mezarlığı burası. Geniş bir alanı kaplıyor. Kaç dönüm alanı olduğunu tam bilmiyorum ama yolun sağında ve solunda tahminim yirmi yirmi beş dönümlük bir alan var. Yani tepenin arkasına doğru da devam ediyor. Burada bir çeşme var. Çeşme bizi karşılıyor. Yukarıda da bir çeşme var. Allah için Fatiha okuyun diye bir not düşülmüş. Bir de oturak yapılmış. Biz de birazdan okuyacağız. Evet kıymetli dostlar, mezarlığa geldim. Biraz manzarayı çekip biraz da soluklamak istedim. Rampayı yukarı çıktığım için kar da batıyor. Bazı yerler sert, bazı yerler yumuşak. <clears throat> Yumuşak yerler battığı için yürümekte biraz zorlandım. Şimdi mezarlıktayım. Şöyle geniş açıyla bir almak istiyorum. Batı tarafına doğru devam ediyor o armut ağaçlarına kadar. Oradan aşağıya doğru iniyor. Bu şekilde. Yine geldiğim yolun sağ tarafında ve geriye doğru mezarlık mevcut. Burası söylediğim gibi tarihi bir mezarlık. Yani bin beş yüz on altı yılından beri Osmanlı iradesinde olduğu için O dönemden beri gömülen insanlar buraya gömülmüş. Bir kayıtta tespit etmiştim. bin altı yüz ellili yıllarda bir seyit yaşadığı bizim köyde. Hazreti Hasan Efendimiz'in soyundan gelen bir seyit yaşandığı, yaşadığı kayıtlarda mevcut. Biliyorsunuz Osmanlı bunların seyitlerin ve şeriflerin kayıtlarını muntazam olarak tutmuştur. Kim nerede yaşıyorsa hep kayıtlarda mevcuttur. Tarihçi, yazar, eğitimci Mustafa Özdemir'in Refahiye isimli kitabında okumuştum bunu. Mustafa Özdemir'in köyü de bu Kurtlutepe'nin arkasında Cengerli köyü. Gösterdiğim istikamette. Mezarlık böyle. Biraz yukarı çıktım çekim yapmak için. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğim. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Şunu da söyleyeyim. Benim beş tane kardeşim rahmetli olan, yani altı aylık yedi aylıkken ölen kardeşlerimden beş tanesi bu mezarlıkta. Dedelerim bu mezarlıkta yaşıyor, yatıyor. Babam Refahiye'deki mezarlıkta. Kışın rahmetli olunca burada ulaşım zor olduğu için köyde ölenlerimizin bir kısmını Refahiye'ye defnediyorlar. Bir kısmı buraya defnediliyor. Amcalarım orada, babaannem orada. Durum böyle. Rabbim hepsine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin.